Mersin'de Anamur yolunu konuşmayan yoktur. 210 kilometre yolu 3,5 saatte gidersiniz. Öyle ki Mersin'den Anamur'a giderken gidenler ya da Anamur'dan Mersin'e gelenler her gidiş gelişlerinde şöyle söylerler: Denize sıfır dağın yamacından gidiyoruz. İki araba zor geçiyor. Birinde kamyona rastladık, peşine takıldık. O virajları dönerken neredeyse birinci vitese düşeceğiz. Aşağısı deniz. Bakmaya korkuyoruz. Daha ne anıları var şoförlerin. Ne viraj be! 50-60 yıldır hep Anamur yolunu anlattılar. Anamur yolu öyle biliniyor ki kıvrım kıvrım akar derler ya, işte tam da öyle. Dağ yolları, denize sıfır yolun kenarından turkuaz rengi denizi seyrede seyrede gidersiniz. Gözünüz hep yoldadır. Çok dikkatlisinizdir.
O zor virajları aştıktan sonra terleyen yüzünüzü buz gibi suda yıkamak, kana kana suyunu içmek ve arabanızı dinlendirmek için Aydıncık Soğuksu plajına gelirsiniz. Yer altından buz gibi çıkan tatlı su burada deniz suyuyla birleşiyor. Araç sahipleri burada konakladığı için etrafına ihtiyaçlar için tesisler bile yapılmış. Keseceğiniz karpuzu buz gibi soğuk suya koyarsınız. İyice dinlendikten sonra karpuzunuzu da afiyetle yedikten sonra tekrar yolunuza devam edersiniz.
Bölünmüş yollar ve otobanlar sayesinde ülkemiz insanları artık Mersin Anamur yolunu daha çok kullanmaya başladılar. Tüneller yapılıyor. Bitmiş tüneller içinde en uzun tünel Boğsak Tüneli. 1587 metre. Aydıncık Anamur arasında tamamlanmasını bekleyen tüneller var. Onlar da tamamlanınca meşhur Anamur yolunun virajlarından geçmek tarih olacak. Ve konuşulan Anamur yolu insanların torunlarına anlatacağı eskiden Anamur yolu diye başlayan anıları olarak kalacak.